Sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Hey. Başkalarına gülsem de, senden uzak kalsam da, sevmediğini bilsem de, ben gene sana.
Gülü, Gülü.
Ne oldu ya?
Allah'ım dualarımız kabul oldu. Allah'ım dualarımız kabul oldu. Ben galiba şimdi bayılacağım.
Ne oldu ya söylesene.
Bayılacağım.
Kabus gibi çöktün ha üstüme.
Rüya, rüya ben. Döviz kuru gibi sürekli artıyor. Tık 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 yükseliyor, görüyor musun?
9000 mi?
Ya, ya. Ya. Ben de inanamıyorum. Bir de sosyal medyada konuşulanları görsen. Aşk.
Mine'yi gördünüz mü?
Yo, odasında yok mu?
Odasında büyük hanım, ben laf olsun diye soruyorum. Yok.
Ben sabah bir kapı sesi duydum ama acaba Mine Hanım mıydı?
Allah Allah, sabah sabah nereye gider?
Hadi Mineciğim, hadi hadi.
Efendim anneciğim.
Mine, kızım, neredesin? Erkenden çıkmışsın. İyi misin?
İyiyim iyi. Hatta birazdan çok daha iyi olacağım. Bak şimdi sen herkesi salona toparla ve sonra da televizyonu aç.
Mine?
Gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum, ben gene sana vurgunum.
Emin misin patron? Gerçekten yapacak mısın bunu?
Hey.
Gerek var mı? Yani şarkı zaten istediğimizden fazla konuşuluyor.
Yetmez Baran.
Sürer her
Gülizar'ın da konuşulması lazım. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
gitmekten yorgun,
Magazini arkamıza alacağız. Oradan yürüyeceğiz.
zannetme.
İyi günler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ülkenin en çok konuşulan magazin programına çıkmaya hazır mısın?
Hem de nasıl.
Ben gene sana
Güzel.
İyi hadi çıkalım.
Sen yalnız katılacaksın.
ben gene sana.
Bu işi birlikte organize ettiğimiz ortaya çıkarsa bir PR çalışması olduğu anlaşılır. İşin doğallığı kaçar.
Yani ne yapacağız Mine? Çenemizi sıkı tutacağız.
Benim için hava hoş.
Güzel. Hadi kolay gelsin o zaman.
İyi, ben eşlik edeyim.
Kolay gelsin.
Şuradan birazcık dur bakayım. Gel gel gel.
Ay yok istemiyorum.
Ama bak heyecandan vallahi rengin kaçtı.
Yahu Allah'ım ya istemiyorum sizi.
Ya soluk kaldı diyorum.
Ben magazin figürü müyüm ya? Hayır. Ben doğal olmak istiyorum. Doğal görünmek istiyorum. İnsanlar benim duygularımı, şarkılarımın ruhunu sevsin istiyorum.
İyi tamam. Gülü sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gönlünü bu Murat'a kaptırdıktan sonra bu şarkıyı daha yürekten söylemişsin biliyor musun? Bence o yüzden patladı böyle. Bu bir işaret. Sizin önünüz açık.
Öyle mi diyorsunuz?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.